Merhaba çocuklar. Bugünkü videoda sizlere kullanıcının sisteme kayıt edildiği ve daha sonra giriş yap butonuna basarak sisteme giriş yapabildiği uygulamanın anlatımını yapacağım. Hadi birlikte nasıl yapıldığını hep beraber izleyelim. Merhaba arkadaşlar. Hemen uygulamaya başlayalım. Uygulama için iki tane butona ihtiyacımız var. Hemen onları çizelim. Renk seçelim. Şöyle. Rengimizi belirledik. Hemen butonumuzu çizdik. Bunu orta noktaya taşıyalım. Taşıdık. Bunun üzerine ismini yazalım. Rengimizi değiştirelim tekrar. Yazdık bunu da. İkisini orta noktada birleştirelim. Butona isim verelim. Evet, kayıt butonunu oluşturduk. Bunu çoğaltarak buna da ne diyelim? Giriş yap butonu diyelim. Buradaki yazıyı değiştirelim. Hemen orta noktaya alalım bunu da. Evet, bunu da ortaladık. İki adet butonumuz hazır. Bunları yerleştirdik. Şimdi program başladığında kedinin kullanıcıya bir yönerge oluşturması için kediye bir şeyler söyletelim. Tıkladık. Yeşil bayrak tıklandığında evet 4 saniye boyunca söylesin, ne desin? Kayıt işlemine başlamak için kayıt butonuna tıklayınız. Evet, kayıt butonuna tıklayınız diye uyarı verdi. Geldik kayıt butonuna. Diyoruz ki bu kukla tıklanıldığında kullanıcı buraya tıklayacak nasıl olsa. Bu kukla tıklandığında biz kullanıcıdan iki tane değer alacağız. Biri kullanıcı adı olacak, biri de şifre olacak. O yüzden bunları hafızaya almak amacıyla değişkenlerini oluşturalım. Kullanıcı adı, Şifre. Evet, bunları oluşturduk. Kullanıcıdan bunları almak için arkadaşlar algılama menüsündeki sor ve bekleyi kullanıyoruz. Hemen buraya yazalım. Kullanıcı adını giriniz. Kullanıcının verdiği bu cevabı hafızaya atacağız. Bunu tamamladık. Hemen bir kopyasını çıkartıyoruz. Şifreyi giriniz. Şimdi arkadaşlar girilen şifre, biliyorsunuz birçok sistem kayıt olurken şifrenin doğrulanmasını istiyor. Aynı değerleri girmiş mi diye, girdiği şifreyi unutmasın diye. Biz de bunun için bir uygulama yapalım hemen. Şunu şifre olarak değiştirelim. Bir değişken daha oluşturacağız. Tekrar girdireceğiz şifreyi ve ikisini karşılaştıracağız. Doğruysa kayıt başarılı olacak. Değilse tekrar şifre girmesi için kullanıcıyı yönlendireceğiz. Bu sayede girdiği şifrenin ne olduğunu hatırlamasını sağlayacağız kullanıcının. Hemen değişkenimizi oluşturalım. Doğrulama diyelim buna da. Doğrulama diye değişkenimizi oluşturduk. Buraya şifreyi tekrar giriniz yazacağız. Şifreyi tekrar giriniz dedik. Bunu da doğrulamaya aldık. Şimdi ne yapacağız? Önceki şifreyle, yani şifre dediğimiz değişkenle doğrulama değişkenini karşılaştıracağız. Doğruysa kayıt başarılı olacak. O yüzden operatörlere geldik. Buradan bir eşitlik alıyoruz. Bir tarafına şifreyi koyuyoruz. Diğer tarafına da doğrulamayı koyuyoruz. Şimdi bunları kontrol etmek için biliyorsunuz kontrol menüsündeki eğer ise değilse komutunu kullanıyoruz. Bunu aldık. Buraya yerleştirdik. Bu ikisi birbirine eşitse kayıt başarılı diye kediye bir yönerge söyleteceğiz. Onun için bir haber yollayalım arkadaşlar kediye. Aynı şekilde tam tersi durumda da kayıt başarısız diye bir haber yollayalım. Kayıt başarısız diye haberi yolluyoruz. Şimdi kedi bu haberleri aldığında kullanıcı ona göre cevap verecek. Kayıt başarılı aldığında kayıt işlemi başarılı, giriş yapabilirsiniz. Aynı şekilde tam tersi durumda Kayıt işlemi başarısız. Lütfen tekrar deneyiniz yazdık. Bu kısmı da değiştirelim. Kayıt başarısız yaptık. Şimdi deneyelim, çalıştıralım. Yeşil bayrağı bastık. Kayıt işlemine başlamak için kayıt butonuna tıklayınız dedi. Kayıt butonuna tıkladık. Bizden kullanıcı adını girmemizi istedi. Bilişim diye yazdık. Enter'a bastık. Şifreye giriniz dedi. Şifremizi de girelim. Bilişim 123. Tekrar istedi şifreyi. Bilişim 123. Enter'a bastık. Kayıt işlemi başarılı dedi arkadaşlar. Buraya kadar olan kısım tamam. Şimdi ne yapacağız? Giriş yap kısmına geleceğiz arkadaşlar. Bu butona tıklandığında biz kullanıcıdan yine iki tane değer alacağız. Kullanıcı adını ve şifreyi isteyeceğiz. O yüzden bunları bir hafızaya atalım karşılaştırma amaçlı. Değişken oluşturalım. G kullanıcı adı diyelim. Bir değişken daha oluşturuyorum. G giriş anlamında arkadaşlar buradaki G. Şifre. Evet. İki değişken daha oluşturduk. Şimdi bu değişkenlerden kayıtlı olanlarla bu girilenleri karşılaştıracağız. Önce bir giriş almak için ne yapıyoruz? Yeşil bayrağa tıklandığında ya da bu kuklaya tıklandığında pardon, sor ve bekle komutuyla kullanıcıdan bu değerleri istiyoruz. Kullanıcı adınızı giriniz. Bunu ne yapacağız? Hafızaya atacağız. Ne ile yapıyoruz bunu? G kullanıcı adı. Hemen şuradan cevabı alalım. Kopyasını çıkarttık. Aynı şekilde şifrenizi giriniz. Bunda ne yapacağız? G şifre. Şimdi bu girilen giriş yapa bastıktan sonra girilen kullanıcı adı ve şifre ile baştaki kullanıcı ve adı şifreyi karşılaştıracağız. İki tane eşittir operatörü alıyoruz. Değişkenlere gelelim. Bir tarafına G kullanıcı adını, bir tarafına G şifreyi koyduk. Diğer tarafa kullanıcı adını, diğer tarafa şifreyi koyacağız. Evet, bunları koyduk. Şimdi bu ikisinin doğru olması lazım bize. Bu ikisinin doğruluğunu kontrol etmek için ve operatörü kullanıyoruz arkadaşlar.
İki tane durumu kontrol etmek ve ikisinin doğru olduğu durumda çalışması için ve kullanılır. Eğer bunlardan biri doğru olarak bir işlem yapılacaksa veya operatörü kullanılır. Evet, V'yi koyduk. Hem burası doğru hem de burası doğru ise nedir arkadaşlar? Kayıt giriş işlemi başarıyla gerçekleştirilmiştir diyeceğiz. O yüzden eğer ise'yi koyuyoruz. İçine de bu kontrol grubunu koyuyoruz. Bunu da içine koyduk. Saniyeyi bir küçültelim. Durduralım. Durdurduk. Evet. Bu ikisi doğruysa kayıt başarılı dedirteceğiz kediye. O yüzden kediye bir tekrar haber yollatalım biz. Bu sefer ne diyelim? Giriş başarılı. Yeni haber. Giriş başarılı. Aynı şekilde bir yeni haber daha. Tam tersi durumda giriş başarısız diyeceğiz. Evet, gelelim kedi kuklamıza. Şunları hemen kopyalayarak kısa yoldan yapalım. Giriş başarılı. Giriş işlemi başarılı. Şunu silelim. Kopyasını çıkarttık. Tam tersi durumda da giriş işlemi başarısız, tekrar deneyiniz diyeceğiz. Evet, sahnemizi büyütelim. Tekrar bir çalıştıralım. Arkadaşlar şunu da yapalım hemen. Burası, bu başta yeşil bayrağı tıkladığımızda bu değişkenlerin hepsinin içeriğini bir temizleyelim. Hemen bir yeşil bayrak alıyoruz. Değişkeni alalım. Kopyasını çıkart. Kopyasını çıkart. Kopyasını çıkart. Bunların hepsinin içeriğini sıfır yapalım. Doğrulama. G kullanıcı adı. G şifre. Kullanıcı adı. Şifre. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Tamam, bu kadar, bunu da silelim. Hepsinin içeriği sıfırlandı. Kayıt işlemine başlamak için kayıt butonuna tıklayınız dedi. Kayıt butonuna tıkladık. Kullanıcı adını giriniz. Bilişim dedik. Şifreyi giriniz. Güçlü bir şifre yazalım. Evet.
Yazdık. Tekrar giriyoruz. Bir küçük M. Enter'a bastık. Kayıt işlemi başarılı dedi. Giriş yapabilirsiniz dedi. Giriş yapa tıkladık. Kullanıcı adını giriniz. Evet. Şifreye giriniz. Farklı girelim bu sefer. Bastık. Giriş işlemi başarısız. Tekrar deneyiniz diye bize ne yaptı? Uyarı verdi. Evet arkadaşlar, bu uygulamada neyi öğrendik? Bir sisteme kayıt ve giriş işlemi nasıl yapılır? Bunlar nasıl tekrardan karşılaştırılır? Bunları öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.